Sadece forvet çıkıyor.
Çiftler mi oynadın?
Yani işte diyorum ya, bunlar bilmediğine göre benim her an vurduğum gol.
Allah Allah.
Her topu alıyorum, vuruyorum gol. Kaleci de yok.
Bak biz çalıştık.
Evet.
Bir saniye.
Bir saniye.
Nasıl saniye bir tane geliyor? Bir kere hani
Zaten şey var ya, bir dakikada bir gol oluyordu. Aslı kadro değilmiş. Tam aslı kadroyu da görürüz dedim. Aslı kadroyu da 22 tane attım.
Allah.
Bana dediler ki bir arkadaşını getir. Abi getireceğim arkadaş zaten altyapısında oynadı. Tabii ben o kadar oynamadım ama şimdi altyapıda oynadı. Ona göre.
Bir şeyde bir tek
2 yaşımda yurda verilmişim. 2 yaşımdan zaten 18 yaşıma kadar yurt sahibi çıktı. 18 yaşımdan sonra bana bir memur hakkı tanındı. Bir evrak istediler benden. Dediler ki nüfus örneği, fotokopi, şunlar bunlar istediler. Benden nüfus kayıt örneği istediler. Dediler ki nüfus kayıt örneği bir çalışan yere vereceksin. Ben de aldım, baktığımda ailemi gördüm. Ama bunlar benim ailem mi değil mi bilmiyorum. Yani kim olduklarını tanımıyorum.
İlk kez denk geldin isimlerde.
İlk kez denk geldim. Baktım abi kardeş yazıyor. Hayatım boyunca bunu ilk defa görmüşüm. Nüfus kaydını da ilk defa almışım. Neyse bir gün maçı izlerken spiker tarafından 4 Ocak 1985 doğumlu Gökhan Gönül bilgisi verildi. Ondan sonra ben de direkt nüfus kayıt koştum. Koştuktan sonra baktığımda tarihler aynı tutuyor. İsimler tutuyor. Daha sonra internete gittim. İnternetten Gökhan Gönül'ün ailesine baktım. Baktım ailesinde Volkan Gönül, Hakan Gönül bunlar çıkıyordu.
Senin nüfus kayıt örneğinde aynı mıydı?
Benim nüfus kayıt de Hakan Gönül ile Volkan Gönül'lerin ikisi de var. Anne baba isimleri aynı. Evlenme tarihleri aynı. Bu durumda Gökhan Gönül'ün ailem olduğunu düşündüm. Belgelere baktığımda kontrol ettim internet kafeden. Her şey birebir tutuyor. Bir ailem olduğunu öğrendim. Amcama Bursa'ya gittik. Bursa'da amcam yaşıyormuş. Onu öğrendik. Abimin kardeşi. Gittiğimizde zaten beni bir arkada tuttu. Yani bir sevdiğim bir abiler var. Onlar ön taraftan gidince beni bir geride tuttular. Neyse amcam beni kabullendi. Hani Can diye oğlu olduğunu söyledi. Ama baba tarafından reddedildim. Yani böyle bir şey olmadığını söylendi. Ben zaten devlet tarafından bir memur hakkı tanındı. 27 senedir tek başıma büyüdüm. Tek başıma yaşamışım her şeyi. Benim Gönül ailesinden bir beklentim yok. Benim tek amacım benim ailemin kim olduğunu öğrenmek istiyorum.
Annenizin babanızın.
Benim annemin babamın kim olduğunu öğrenmek istiyorum.
Bu.